Pardon, pardon, pardon.
Çek sen de çek.
Evet, bir saniye.
Halil abi elini indir Halil abi.
Gülden Başkanımı keseceğiniz için Bilal abi kesince Gülden Başkanım olmalı.
Sevgili meclis üyesi arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sevgili çalışma arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Evet, bugün resmi olarak göreve başladık. Biraz önce mazbatalarımızı aldık hep beraber, meclis üyeleriyle beraber. Daha çok yapacak işimiz var diyoruz ve yarından itibaren inşallah Sayın Bozbey'le de beraber görüşerek devir teslimimizi yaptıktan sonra Nilüfer'de hızlı bir şekilde çalışmaya, 7/24 çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz. Sizler aslında bu mutlu geleceğin gerçek kahramanları sizlersiniz. Dolayısıyla size çok teşekkür ediyorum bugüne kadar yapmış olduğunuz destekleriniz için. Bütün Nilüferlilere, bize oy veren vermeyen bütün Nilüferlilere sonsuz teşekkürler ediyorum. Değerli bizimle birlikte çalışan İYİ Parti'nin çok değerli üyelerine sonsuz teşekkürler ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki birlikte çalıştığımız çok değerli dostlara sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Mutlaka Nilüfer'i mutlaka birlikte gülümsetmek için bundan sonra daha çok çalışacağız. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Davet ediyorum.